Kuzum, Sevdacığım ne oldu? Barıştınız mı Ali ile?
Hayır. İnanmadı bana.
Kuzucuğum, ya bu kadarcık meselede bile sana güvenmeyen bir adamla ne işin olur senin?
Her şey bitti biliyor musun? Ayrılıyoruz.
E doğru karar. Hadi bana gidelim.
Yok. Son birkaç eşyam kaldı. Onları da alıp eve gideceğim.
Tamam. Bak ben evdeyim. İstediğin zaman gel, tamam mı?
Tamam canım.
Görüşürüz. Uygar Bey, planınız işe yaramış. Ali sizi öyle görünce Sevda ile birlikte olduğunuzu düşünmüş. Sevda'nın anlattıklarına da inanmamış. Yazık, Sevda çok üzgündü, perişan olmuş kızcağız.
Güzel. Tamam, kapat.
Gelinliği sahiplerine vermeyi unutma. Anlamadan bayağı bir kıyafet biriktirmişim burada. Çantama sığmadılar. Senin küçük bavulunu aldım. Her şeye rağmen seninle yaşadığım hiçbir anı unutmayacağım. Hepsi benim için çok özeldi.
Sevda! Sevda!
Umarım kardeşini bulursun.
Ben sana ihanet etmedim. Benim için düşündüklerin çok kırıcı olsa da bu dünyada senin gibi birinin var olduğunu bilmek güzeldi. Hoşça kal.
Hadi abla, Sevda'yı gördün mü?
Biraz önce şöyle gidiyordu.
Sağ ol.
Pilot abi. Seni gökte ararken yerde buldum.
Hayırdır lan? Sen niye beni arıyorsun?
Vedat abi beni buldu. Pilot abini bul getir dedi. Şu adrese getir dedi. Aa, adres düşmüş. Ama olsun. Ben kağıda bakıp ezberlemiştim. O yeri biliyorum.
İyi hadi gidelim.
Sana bir soru soracağım pilot abi.
Sor.
Vedat abinin kafa kırık mı?
Nasıl kırık mı lan?
Çatlak yani. Bana sana 1000 tane Ezgi bulurum dedi. Ali hocam insanlar çift yaratılmış derdi ama 1000 tane Ezgi nedir ya? 1000 tane Ezgiyi nereden bulacağım?
Sana kaç tane Ezgi lazım oğlum?
Bir tane. Ezgi benim bir tanemdir.
Neyse. Hadi sen beni Vedat'a götür.
Tamam.
Sevda! Gitme.
Anlamadım.
Gitme diyorum işte Sevda. Neyini anlamadın?
Ne değişti ki?
Senin hatan değilmiş.
Ya. Öyle miymiş? Emin misin?
Sevda yapma. Seni o halde görünce ne düşünmemi bekliyordun ki?
Ne düşünmeni mi bekliyordun? Ali bana inanmanı, bana güvenmeni bekledim.
Bana onca söz verdikten sonra yalan söyledin. Sana nasıl inanabilirdim ki?
Yalan söyledim. Çalışmayacağım dedim, çalıştım. Peki sen ne yaptın? Ya sen beni Uygar denilen pislikle otel odasında...
Tamam, tamam Sevda. Söyleme lütfen, devam etme.
Bak, duymaya bile tahammülün yok. Kim bilir zihninde neler canlandırdın sen.
Sevda, hadi gel lütfen evde konuşalım.
İnsan güvenmediği biriyle yola çıkmaz. Sen bana güvenmedin Ali. Artık ben de sana güvenmiyorum. Ve seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Sevda! Sevda bir durur musun?
Ya bizim ne olduğumuz belli bile değil Ali. Bir güvenlik meselesi çıktı, günlerce aynı evde yaşadık. Sahte evlilik yaptık, düğünümüz bile oldu. Ben sana bir şey zorla yaptırdım mı? Hayır. Ama sen ne istiyorsan hepsini kabul ettim. Şimdi kötü tesadüfler sonucu ortaya çıkan görüntü yüzünden beni yargıladın. Beni suçladın.
Tamam Sevda. Özür dilerim, tamam mı?
Tamam, hadi özrün kabul. Peki bu neyi değiştirecek? Birlikte yaşamamız için bir neden kalmadı diyordun. Mahalleliyle konuşacağım, bu saçma durumu düzelteceğim diyordun. Al. İşte istediğin oldu. Artık her şey bitti.
Hayır Sevda, hiçbir şey bitmedi. Bitemez.
Neden? Neden bitemez?
Çünkü ben seni seviyorum.
Bak böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim. Ben hayatta her şeyi yaşadım, tükettim sanıyordum. Kalbim bir çöle dönmüştü. Sonra seninle karşılaştım. İlk karşılaştığımızda anlamıştım çok farklı bir şey olduğunu. Ama kabul etmedim. Korktum. Olmaz dedim. Ama sen benim içime işledin. Ben senden ne kadar kaçtıysam sana o kadar yaklaştım. Artık olmaz. İstesem de olmaz. Sensiz yapamam.
Ben de sensiz yapamam.